Astım, nefes darlığı ve K O A hastalarının birinci problemi akciğerleri problemli hale gelmiştir. Akciğerimizi rahat kullanabilir hale getirmek için bir cihaz ve içerisine de şu solüsyonlardan koyuyoruz. Şöyle ki ürün. Bakın. Bunun içerisine bundan koyuyoruz. Bundan koyuyoruz. Koyduktan sonra bunun fişi var. Fişini takıyoruz. Isınınca buradan buhar çıkıyor. Bu buharı, buharı biz şu şekilde teneffüs ediyoruz. Şu şekilde. Yani cihaza biz eğilmiyoruz böyle. Eğildiğimiz zaman nefes alma birazcık zorlaşıyor. Nefes almamız zorlaşmaması için biz cihazı kendimize getiriyoruz. on iki on üç dakika buradan çıkan havayı ağız ve burun yoluyla teneffüs ediyoruz. Yani bunu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Kullandıklarında görecekler ki ne kadar rahat ediyorlar. Zaten ilk kullanmadan itibaren rahat nefes alıp verdiklerini, rahat yol yürüdüklerini, kolay kolay bundan sonra yorulmadıklarını görecek ve yüz bakımı yapıyor. <coughs> Yani cilt bakımı yapıyor. Buradan çıkan buhar yüzümüzde kırışıklıklar, çizikler, akneler hiçbir şeyi bırakmıyor. altmış tanesi altmış seans demektir. Özel bir ürün tavsiye ediyoruz.
Doktor Salt her zaman, her yerde, daima zirvede.